Split Element bir duvarı istediğimiz noktalarından bölerek birbirlerinden ayrı çalışabilen duvarlar elde etmemizi sağlar. Öncelikle Modify paneline geliyorum. Split Element tool'unu seçiyorum. Daha sonra uzunluklarını belirlediğim duvarları işaretliyorum. Ve 3 adet duvar elde ettik. Duvarları taşıyabilirsiniz. Biz böyle tuttuğumuz zaman birlikte hareket ediyorlar. Köşelerinden tutarak ayırmamız gerekiyor. Özelliklerini değiştirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ayrıca Split Element'i seçtiğimiz zaman sol üst köşede Delete Inner Segment diye bir seçeneğimiz var. Bunu açtığımızda işaretlediğimiz noktaların arasında kalan alanı otomatik olarak siler. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa alta yorum bırakabilirsiniz.
And I still got love for the streets. It's the DRE.